Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Craft'ta adamları öldüreceğiz. Evet, şimdi başlayalım. İlk önce ben bir tane kendime jetpack alayım arkadaşlar. Tamam artık. Tamam. Şimdi elimize şu güçlü silah alalım. Hı. Şurada Ferrari'de birisi var sanırım. Arkadaşlar şimdi gidelim. Şu kumsala bir. Hı, kumsal şurada. Kumsalda da adam yok. Bir haritaya bakalım, adamlar nerede? Biz neredeyiz ki? Biz şuradayız. Buraya birisi geliyor. Hı, şuradan geliyor, şu yoldan. Bak bak bak. Öldürelim onu arkadaşlar hemen. Arabaya bindi. Mal. Neyse lan araba. Hı. Dur onu patlatacağım. Nerede şu bomba? Hı. Şimdi biraz geriye gidelim. Tam bu kadar yeter. Pat. Dur bir şey olmadı. Nasıl bir araba? Evet arkadaşlar, şimdi o zaman silahımızı şu yapalım. Hı. Hiç uğraşamayacağım. Evet arkadaşlar, şimdi biz bir ilk önce bir gerçek Ferrari arayalım. Bu sırada adamları da buluruz. Nerede olduğunu biliyorum Ferrari'nin. Şuradan dönelim. Arkadaşlar bu oyunu size yüklemenizi daha tavsiye ederim. Tavsiye ederim. Şu rampadan bir atlayalım. Bu nasıl bir duruş? Gitmemiz gereken yol şuradan dönelim bir arkadaşlar. <coughs> Evet, orada adam var. Bir tane var. Şu Spiderman öldürdük. Bak bak bak, testereliğe bak. Siktir. Evet evet. Evet arkadaşlar, gerçek Ferrari'yi bulduk şimdi. Sst, siyah siyah. Yapmayın lan Ferrari'me bir şey, vallahi sikerim. Kaç kaç. Ne hızlıymış be. Pişt. Oo, buradalar buradalar. Bakın orada da sahtesi var. Hadi gelin siz onu alın. Birisi beni takip ediyor. Birisi ya örümcek adam ya da başkası, evet örümcek. Oha! Arabayla birisi geçirdi ve örümcek. Yine gelsin, yine öldür. Of, geliyor. Hızlı olacak. Arkadaş. Arkadaşlar ya, heh, peşimi bırakmış. Şimdi ne yapalım biz? Hı. Arabamızı şuraya saklayalım. Zaten patlayacak. Patlamak üzere. <gasps> Tanka binmiş. Aa, geliyor geliyor. Kim lan o tanktaki? Madem öyle. Aa, geçtim. Neredesin he? Şimdi o. Şurada bir tane adam var. Aa! Minigun'u neden aldım ben? Evet arkadaşlar, işte bu şimdi. Neredesiniz lan? Hı, adamın ismi de. Adammış. Tamam, tamam, tamam. Nerede? Gitmiş ki o. Tanktaki de gitmiş. Tabii götleri yiyeyim. <gasps> Ananı orada. Bak tanktaki de orada. İşte tanktaki Spider.
Nerede ya? Gidiyor gidiyor kaçıyor arkadaşlar. Evet şu anda tam orada. Amık, amık Spiderman'ı beni vuruyor. İstemez. Aa, şuraya gidelim. Yumruk yapalım arkadaşlar şimdi. Şuraya, şuradan geçelim. Ne uzun yolmuş. Aa, düş. Be. Amık Spiderman'ı. Tak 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 tak. Geber git. Geber git. Bak bak nerelerden geliyor. Oh. Spiderman. Tam burada, tam burada geliyor. Aa, bu düşüyormuş bu. Neden çıkmıyor lan? He. Buraya çıkamaz. Buraya da çıkamaz. Ya şimdi bitecek. Zaten. Dur. Bak nerede manyak. Vuruyoruz vuruyoruz. Allah. Şimdi haritalardan arayalım. Biz buradayız. Şöyle gidersek. Tamam, karşı adada iki kişi var. Şu polis arabası alalım. Evet şimdi gidelim işte.
Denizden gitmeyeceğim arkadaşlar bu sefer. Şurada da insanlar var. Tamam. Orada bir tane player var. Orada arkamda. Kaçsın oğlum, kaç kaç kaç. Gerçek Ferrari bulmuşlar. Ben siz mi bineceğim? Sen öyle bak. Yüz. Arkadaşlar şurada şimdi gidelim diğer adaya. Yanlış yer mi burası? Evet, yanlış yer. Biz en iyisi yine arkadaşlar denizden gidelim. Ama maalesef arabayla denizde gidilmiyor. Yani şurada bırakalım. Ferrari'mizi koşalım biraz. Ve jetpack de inşallah değildir. Birisi. Şu adam. Evet arkadaşlar. Oo, tam altmış tane mermisi var bizim şeyimizin. Tamam. Sen lan. Bu gerçek adaya duralım. Yoksa şu Spiderman olan mı bu ya? Ne ne oldu lan? Oha!
Arkadaşlar şu anda oyunda bir şey oldu. Dönmüyor. İndi. Ka ben kaçarım. Kaç kaç, jetpack bitti. Ah. Arkadaşlar biz kendi Ferrari'mizi yakalamaya gidelim şimdi. Ah. Ya kim öldürüyor ya? Ben şu tanktakini ağzını. Hı. Buradan gidelim. Canımız doldu. Orada bizim Ferrari'miz. Heh, orada. Gel buraya Ferrari'm benim. Arkadaşlar bu video bu kadarlık. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.